Merhaba değerli dostum. Terapi Tadında YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle beraber bu deprem döneminde yaşadığımız problemle ilgili konuşacağız. Malum olduğu üzere geçtiğimiz haftalarda çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Deprem, travmatik olayları oluşturmak konusunda başa çeken bir felakettir. Birçok kişiyi derinden etkileme potansiyeline sahiptir. O yüzden depremden sonra insanların maddi ve manevi ciddi anlamda yara alma durumları söz konusudur. Bugün bu videomuzda seninle beraber depremden sonra oluşabilecek travma ve depresyonla ilgili süreçler hakkında konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Evet, az önce de bahsettiğim gibi yaşadığımız deprem büyük bir deprem ve bu deprem olayı travmatik anıları oluşturabilmede, insanları etkileyebilmede en büyük sorunların başında gelir. Peki ne olur? Bir travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir problemimiz vardır. Bir de aslında belki uzun yıllar sürebilme ihtimali olan bir depresyon durumu. Bunların ne olduğu hakkında biraz konuşalım. Kim ve hangi koşullarda bunlardan etkilenir ve hayatımızda ne gibi etkileri olur? Öncelikle travma sonrası stres bozukluğu hakkında konuşmak gerekirse bu durumu yaşayabilmek için doğrudan travmatik olaylar yaşama, ölümle yüzleşme veya cinsel saldırı gibi durumlarla karşı karşıya kalma, başkalarının başlarına gelen bu tarzda olaylara tanık olma, bir yakının ve bir yakın arkadaşın başına travmatik olaylar geldiğini öğrenme, travmatik olayların sevimsiz ayrıntılarıyla tekrar tekrar karşı karşıya kalma, travma sonrası stres bozukluğu oluşturma etkisine sahiptir. Yani görüldüğü üzere sadece o da o olayları yaşayanlar değil, bu olaylara tanıklık edenler, yakınını kaybedenler, oradaki yardım görevlileri de dahil olmak üzere travma sonrası stres bozukluğu yaşama ihtimaline sahiptir. Peki travma sonrası stres bozukluğunda neler olur dersek, travmatik olayın istemsizce gelen sıkıntı veren anıları ve düşleri insanları sürekli meşgul eder. Travmatik olaylar sürekli olarak yeniden oluyormuş gibi hissetme eğilimi vardır. Bu olayları çağrıştıran uyaranlara karşı böyle ruhsal ve fizyolojik sıkıntılar yaşama, bu anılardan, bu e, olayları hatırlatan, çağrıştıran duygulardan, olaylardan kaçınma ve uzak durma etkileri vardır. Travmatik olayın bir yönünü hatırlayamama, yani o döneme dair anılarda bir bölümün eksik kalması, yaşam ile ilgili sürekli olumsuz inançlara ve duygulara sahip olma ve kopma, yabancılaşma hissi burada görülen problemlerdendir. Bir diğeri de böyle en fazla karşımıza çıkan şeylerden birisi de her an tetikte olma ve abartılı irkilme tepkileri verme durumudur. Ve uyku bozuklukları da travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz problemde sıkça karşımıza çıkar. Şimdi aslında bu saydığım maddelerin hepsi hepimizde şu dönem mevcut olabilir ama bu tanıyı alabilmek için Bunların bir ay ve daha uzun süre devam etmesi gerekir. Yani şu dönem bunları yaşıyor olmamız sürecin gereği olarak tamamen doğaldır. Bu dönem içerisinde herhangi bir terapötik destek, psikolojik destek aslında çok uygun değildir. İnsan kendi kendine iyileşebilme özelliğine sahip olduğu için bir süre bu duruma hiç müdahale etmeden, psikolojik manada müdahale etmeden olayı tamamen bırakmak, olayı daha sağlıklı şekilde atlatmaya yardımcı olabilecektir. Çünkü burada bir yara vardır ve bu yaranın kendi kendine kapanma durumu varken bu yarayı e, kurcalamak, iltihap kapması gibi bir problem oluşmasına sebep olabileceği için bu dönem psikolojik destek aslında yarardan çok zarar sağlayabilir. Bu olayı nasıl atlatacak dersek, sosyal ve görsel medyadan biraz uzak durmak şu anda yararlı olacaktır. Özellikle depremzede kardeşlerim, yakınlarınızla bir arada olmaya özen gösterin. Olabildiğince onlarla temas kurmaya çalışın. Kendinizi ifade edin. Bu olayı içinize atmayın, konuşun, günlük tutun. Şu anda yaşadığınız bu duygular tamamen normal ve şu anda sizinle beraber birçok insan aynı duyguyu yaşamaktadır. Bunlar bir ay boyunca devam edebilir. Eğer bir aydan uzun süre sürmesi halinde bir psikolojik destek almak e, o zaman yararlı olacaktır. Bir diğer etki de depresyondur. Depresyon da bu olayın bizde bıraktığı o ağır kayıpların içinden çıkamama durumudur, atlatamama durumudur. Bunun için de aynı şekilde bir ay boyunca bunları yaşamak tamamen doğal olacağı için herhangi bir müdahale yapılmayacaktır. Bir aydan sonra da aynı şekilde yaşamaya devam edersek sizin de terapi almanız, yardım almanız yararlı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.